Tonguç Akademi'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yedinci sınıf sosyal bilgilerde bursluluk sınavına özel soru çözüm videosuyla karşınızdayız. Çok güzel bir etkinlik olacak. Biz hazırız. E sizler de hazırsınız. Çalışmamıza başlayalım. Numaralandırılarak verilen cümlelerde boş bırakılan yerlere getirilmesi gerekenler aşağıdakilerden hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Hadi bakalım. Bir numarada ne verilmiş? Duygu, düşünce ve bilgilerin akla gelebilecek her türlü yola başkasına aktarılmasına denir. Ee, böyle bir ifade var. Bu neyin tanımıydı? Tabii ki de iletişimin tanımıydı ve iletişim biz üçe ayırıyorduk. Sözlü, sözsüz ve yazılı iletişim olmak üzere. İkinci madde, dış dünyayı karşımızdaki insanın penceresinden görmeye çalışmak demektir. Burada tabii ki de empati kurmanın, empatinin tanımı yapılmıştır. Buraya empati kurma yazılması gerekir. Hemen şöyle empati yazalım. Empati olumlu iletişime açılan bir kapıdır ve empati yaptığımız zaman ne yapmış oluruz? Kendimizi karşımızdaki kişinin yerine koymuş oluruz. Onun penceresinden dünyayı görmeye çalışırız. O halde cevabımız birincide iletişim, ikincisinde empati olması gerekiyor ve A seçeneğinde bu belirtilmiş. Doğru cevabı verenleri, yani A cevabını verenleri ben buradan kutluyorum, tebrik ediyorum. Ama yanlış cevap verenler de üzülmesinler. Bir dahaki sorumuzda eminim sizler de hepiniz doğru cevaplayacaksınız. Hadi bakalım ikinci sorumuzda çalışmamıza devam edelim. Bu bilgilerden hangilerinin ben dili ile ilgili olduğu söylenebilir? Bakın dört tane öncül vermiş ve bu öncüller, öncüllerde çok güzel cümleler yazıyor ve bu cümlelerin hangisinin ben dili, hangisinin e, sen dili olacağına şimdi biz karar vereceğiz ve ben dili ile ilgili olduğu hangisinin söylenebilir, bunu yanıtlayacağız. Birinci öncül. Duygunun nedeni net şekilde ortaya konulduğundan sağlıklı iletişim oluşur. Bakın, duygunun nedeni net şekilde ortaya konduğundan sağlıklı iletişim oluşur diyor. Burada açık bir şekilde ne var? Tabii ki de ben dili var. Ben dili olumluydu, sen dili ise olumsuzdu. Sen diliyle konuştuğumuz zaman karşımızdaki kişiyi savunmaya iteriz ve son derece olumsuz sonuçlara neden olur bu durum. Karşımızdaki kişiyi yargılar gibi konuşuruz. Ama ben dili ile konuştuğumuz zaman son derece e, güzel bir şekilde duygularımızı ifade ettiğimiz için karşımızdaki kişiyle anlaşma olanağımız daha yüksektir. Duygunun nedenini net şekilde ortaya konduğundan sağlıklı iletişim nerede oluşur? Ben diliyle kurulan cümlelerde oluşur. Öfke ve kızgınlık duyguları taşıyabilir, iletişimi olumsuz yönde etkiler. Tabii ki de bu sen dilidir.
Sorunları çözmekten ziyade soruna neden olur. Ön yargılı insanların kullandığı bir dildir. Bakın sorunları çözmekten ziyade yeni bir soruna neden oluyor ve ön yargılı insanlar tabii ki de sen dilini kullanarak konuşurlar. Kişinin karşısındaki kişiyi suçlamadan kendini ifade etmesidir. Anlaşmazlıkları en aza indirger. Bu da ben dili olacak. Doğru cevabımız bir ve dördün olduğu B seçeneği. Hadi bakalım diğer sorumuzda çalışmamıza devam edelim. Bazı medya araçlarında bu seneki liselere giriş sınavının çok zor olacağı, soru tarzının değişeceği, hatta sınavın NASA tarafından hazırlanacağına dair bir takım haberler yer almıştır. Yok artık. Merkezimiz başkanlığının bu konuda bir çalışması bulunmamaktadır. Bilgi edinilmesi ve gerekli düzeltmelerin yapılmasını talep ederiz. Ölçme ve Değerlendirme Başkanlığı. Bakın burada yanlış bilgi içeren bir habere yönelik bir metin verilmiştir. Bu metin aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ilgilidir? Gerçekten çok güzel bir soru. Bu arada soruyu çözerken önce soru kökünü okuyacağız. Az önce ben metni okuyarak başladım. Lütfen e, bu bir uyarı amaçlıydı. Lütfen sizler e, sınavlarınızda e, bu tarz hatalarda bulunmayın. Çünkü soru çözümünün de bir tarzı vardır. İlk başta soru kökü okunur, ardından soru metnine geçilir. Bu metin aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ilgilidir diyor. Bakın burada Ölçme Değerlendirme e, Başkanlığı'nın e, yanlış bilgi içeren bir habere karşılık e, bir metin yayınladığını görüyoruz ve öyle yanlış bir haber ki işte e, bazı medya araçlarında bu seneki lise sınavlarına e, girişte çok zor soruların olacağını, hatta soru tarzının değişeceğini, hatta sınavın NASA tarafından <laughs> hazırlanacağına dair bilgiler çıkmış ve bunun üzerine bu e, bilgilerin asılsız olduğunu ve bu haberi yapanların bu e, haberini düzeltmesi gerektiğini talep etmiş Ölçme ve Değerlendirme Başkanlığı. Burada ne var? Sansür mü var? Hayır, sansür bunun engellenmesidir. Yani bir haber yapılacakken engellenir. O haber yapılamazsa sansür olur. Burada haber yapılmış. Tekzip, tekzip düzeltme yazısıydı. Bir haber yanlış yapıldıysa hemen ertesi gün onun düzeltilmiş hali e, insanlara aktarılır, sunulur e, medya araçlarında ve tekzip yapılmış olunur. Çünkü e, tekzip yanlış bir bilginin insanlar tarafından öğrenilmesini de e, engelleyen bir e, yöntemdir. Böyle bir kavramdır. Burada bir tekzip etme söz konusudur. Ölçme ve Değerlendirme Başkanlığı bu yayınlanan haberi tekzip etmiş ve düzeltilmesini istemiştir. Kamuoyu, kamuoyu oluşturmayla ilgili bir şey yok. Kaynakla da ilgili bir şey yok. Burada cevabımız açık bir şekilde B seçeneği.
Verilen metinden Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdaki uygulamalardan hangisinin etkisine ulaşılabilir? Bakın Aşık Paşazade Tevarih-i Ali Osman sayfa otuzdan bir bölüm var. Bursa'nın fethi sırasında şehirde yaşayan Rumlar hiçbir direnişte bulunmamıştır. Fetihten sonra şehri neden teslim ettiklerini soran Orhan Gazi'nin Rumlardan aldığı cevap oldukça dikkat çekicidir. Sizin devletinizin günden güne yükseldiğini ve bizim devletimizi geçtiğini anladık. Babanızın idaresine geçen köylülerin memnun kalıp bir daha bizi aramadıklarını gördük ve biz de bu rahatlığa heves ettik. Ve gerçekten Osmanlı Devleti ile ilgili e, Osmanlı Devleti'nin yaptığı uygulamaları uygulamalardan bir tanesini çok iyi anlatan bir metin burada var. Burada hangi uygulamanın etkisine ulaşılabilir? Açık bir şekilde istimalet politikasının etkisine ulaşılabilir. İstimalet neydi arkadaşlar? Hoşgörü politikasıydı. Osmanlı'nın e, ülkesinde yaşayan herkese hoşgörülü yaklaşması, özellikle gayrimüslim halka, onların Osmanlı'ya karşı olumlu bir tavır içerisinde olmasına da e, neden olmuştur. Çok da önemli bir şeydir. İstimalet politikası nedir? Hoşgörüdür. Osmanlı uyguladığı önemli bir politika. İs- iskan politikası nedir? İskan zaten kelime anlamı olarak yerleştirmedir. Anadolu'daki göçebe Türkmenlerin Balkanlara yeni fethedilen yerlere yerleştirilip orada Osmanlı'nın kalıcı olması iskan politikası ile alakalıdır. Devşirme politikası millet sistemine de buradan zaten e, ulaşamayız. Açık bir şekilde e, cevabımız B seçeneği. B olarak doğru cevabı işaretleyen arkadaşları kutluyorum ve diğer sorumuza geçelim. Verilen sonuçlar Osmanlı Devleti'nin sırasıyla hangi alanda güçlenmesinde etkili olmuştur? İstanbul'un fethinin bazı sonuçları. Avrupa'ya ilerleyiş sırasında Bizans tehdidi ortadan kalktı. Karadeniz, Marmara, Ege arasındaki su yolu Osmanlı denetimine girdi. Şimdi verilen bu sonuçlar Osmanlı Devleti'nin sırasıyla hangi alanda güçlenmesinde etkili olmuştur? Osmanlı'nın Avrupa'ya ilerleyişi sırasında Bizans tehdidinin ortadan kalkması Osmanlı'yı askeri alanda gerçekten çok ama çok olumlu bir şekilde etkilemiştir. Çünkü Osmanlı ne zaman Avrupa'ya ilerlemek istese Bizans'ın bir tehdidiyle karşılaşıyordu. Bizans ortadan kalkınca askeri bir tehdit de ortadan kalkmış oldu. Aynı zamanda Karadeniz, Marmara, Ege arasındaki su yolunun da Osmanlı denetimine girmesi Osmanlı'yı ekonomik olarak ne yapmıştır? Çok olumlu bir şekilde etkilemiştir. Osmanlı ticaret yollarına hakim bir e, konuma gelmiştir. Cevabımız A seçeneği. Yukarıdaki sembollerle ifade edilen gelişmelerin ait olduğu alanlar aşağıdakilerin hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Bakın yukarıda sembollerle ifade edilen gelişmeler var ve aşağıdaki alanların hangisinde doğru eşleştirilmiş, bunlara bakacağız. Şimdi coğrafi keşifler tüm dünyada çok önemli bir gelişmeye neden olmuştur. Coğrafi keşiflerin sonucunda yeni yerler keşfedilmiş ve bu yeni yerlerin keşfedilmesiyle dünya tarihinde ilk sömürgecilik hareketleri de başlamış. Ekonomik olarak Avrupalılar coğrafi keşifle zenginleşmişlerdir. Rönesans ile peki ne oldu? Rönesans ile Avrupa'da sanatsal alanda, sanat alanında gelişmeler yaşanmış. Özellikle e, Fransa'da, İtalya'da ki İtalya'da başlamıştır Rönesans. E, çok önemli sanatçılar çıkmıştır bu dönemde. Reform ise Almanya'da başlamış, dini alandaki Martin Luther'in öncülüğünde başlayan dinde yenileşme hareketleridir. Bu nedenle cevabımız C seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi Lale Devri'nde yapılan yeniliklerden değildir? Bakın laleler, laleler, laleler böyle bir parça da var. Neyse çok da fazla buraya girmeyelim. Lale Devri'nde yapılan yeniliklerden değildir diyor. Lale Devri'nde biliyorsunuz çok önemli yenilikler yapılmıştı. İlk kez çiçek aşısı uygulanmıştı. Doğu klasiklerinden bazı eserler tercüme edilmişti. Yalova'da kağıt ve İstanbul'da kumaş fabrikası açılmıştı. Ama orduya subay yetiştirmek için Harp Okulu tabii ki de Lale Devri'nde açılmamıştır. Bu nedenle cevabımız D seçeneği. Tabloda boş bırakılan yere aşağıdaki padişahlardan hangisinin yazılması doğru olur? Meşrutiyetin ilanı, Ziraat Bankası'nın kurulması, Duyun Umumiye Teşkilatı'nın kurulması, Darülaceze Vakfı'nın kurulması. Şimdi Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması deseydi ikinci Mahmut derdik. Yine işte Nizam-ı Cedid yeniliklerinin yapılması ve Nizam-ı Cedid dönemi olarak adlandırılan dönemden bahsetseydi üçüncü Selim derdik. Ama burada açık bir şekilde ikinci Abdülhamit'ten bahsediyor. Çünkü ikinci Abdülhamit döneminde meşrutiyet ilan edilmiş, Ziraat Bankası açılmış, Darülaceze Vakfı kurulmuş ve yine Duyun Umumiye Teşkilatı ki Osmanlı'nın e, borç alıp ödeyememesi üzerine Avrupalı devletlerin, alacaklı olan Avrupalı devletlerin Osmanlı kasası içerisinde kurduğu bir teşkilattır Duyun Umumiye Teşkilatı. İkinci Abdülhamit döneminde ne yapılmıştır? Kurulmuştur. Osmanlı'dan alacaklı olan devletler tarafından. Bu nedenle cevabımız C ikinci Abdülhamit idi. Grafikteki veriler incelendiğinde aşağıdaki bilgilerden hangisine ulaşılamaz? Bakın olumsuz bir soru kökü. Buna göre sorumuza yaklaşalım. Demek ki üç taneye ulaşacağız, bir taneye ulaşmayacağız. Nüfus artışı bir önceki yıla göre nüfus miktarındaki sayısal değişimdir. Evet ve burada Türkiye'nin nüfus artış hızı grafiği bize verilmiş ve grafikteki veriler incelendiğinde aşağıdaki bilgilerden hangisine ulaşılamaz diyor. Türkiye'nin nüfus artış hızının bin dokuz yüz kırk beş sonrası sürekli artış gösterdiğini. Şimdi nüfus artış hızı sıfırın altına inmediği için ne olmuştur? Nüfusumuz sürekli artmıştır. Ama bin dokuz yüz kırk beş sonrası diyor ki Türkiye nüfusu sürekli artış göstermiş. Hayır, bakın tamam ellide artmış, elli beşte, altmışta artmış ama altmış ile altmış beş arası nüfus düşmüş. Nüfus artış hızı düşmüş. altmış beş ile yetmiş arası nüfus artış hızı artmış ama tekrardan yetmiş beş ile seksen arası nüfus artış hızı düşmüş. Bu nedenle sürekli artış gösterdiği gibi kesin bir ifadeye ulaşamam. Cevabımız A gibi görünüyor ama diğer seçeneklere de bakalım. Ulaşamadığım için buna bir çarpı atayım. Bu arada sınavlarda da arkadaşlar böyle kesin ifadelere dikkat edin. Tuzağa düşürebilir sizleri. Genelde kesin ifadeler yanlış olan seçeneklerdir.
E, benden de şimdiden böyle kısa bir taktik olsun sizlere. Ama yani kesin bir ifade kullandı diye hemen doğru cevap e, o da demeyin. Diğer seçenekleri de okuyun. bin dokuz yüz seksen beşten sonra nüfus artış hızında düşüş olduğuna. Bakın bin dokuz yüz seksen beşi şöyle alalım ve ondan sonra nüfus artış hızında ciddi anlamda bir düşüş gerçekleşmiş ve buna ulaşırız. Türkiye'de en düşük nüfus artış hızının bin dokuz yüz kırk ile kırk beş yıllar arasında yaşandığına bakalım. bin dokuz yüz kırk beş, bu da kırk. Evet, en düşük nüfus artış hızı bu dönemde yaşanmış. Çünkü ne var arkadaşlar? İkinci Dünya Savaşı var ve bu savaşa biz fiili olarak katılmasak da, kağıt üstünde katılsak da savaşa hemen her an hazır bir ordu e, bulundurmamız gerekiyordu. Çünkü her an savaşa girme durumumuz da vardı. E, bu nedenle ülkemizde nüfus artış hızı bu dönemde düşmüştür. Buna da ulaşırız. En yüksek nüfus artış hızının bin dokuz yüz altmış yılında yaşandığına, bakın en yüksek nüfus artış hızı bin dokuz yüz altmışta şöyle bakalım. Evet bakın en yüksek nüfus artışı bin dokuz yüz altmışta yaşanmış. Bu nedenle cevabımız A seçeneğiydi. Hadi bakalım diğer sorumuza çalışmamıza devam edelim. Verilen tanımların ait olduğu kavramlar aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Birinci öncül, kişilerin uzun süre kalmak üzere bir yerden başka bir yere taşınmasıdır. Ülke içinde yer değiştiren insanların göç ettikleri yerlere yerleşmesiyle gerçekleşir. E nedir bu? Açık bir şekilde iç göçtür. Niye iç göçtür? Çünkü ülke içerisinde yer değiştiren diyor. Ülke içerisinde ise iç göçtür. Yani Ankara'dan İstanbul'a gitmiş. Bu nedenle bunlar gider. Hadi bakalım devam edelim. Bir ülkede, ikinci öncül, bir ülkeden başka bir ülkeye yapılan göçlere denir. Yani kişilerin ülke dışına çıkmasıdır. E bu da açık bir şekilde dış göçtür. Çünkü başka bir ülkeye gidiyorum. Kişilerin belli bir süre için başka yerlere giderek çalışması ve sonra yaşadıkları yerlere geri dönmeleridir. Mevsimlik göçlerdir bunlar. Yani e, geçici göç olarak da adlandırılır. Örneğin işte pamuk toplamaya Adana'ya giden, sonradan kendi memleketine geri dönen insanlar var. E bu nedir? Geçici göçtür. Bu nedenle cevabımız C seçeneğidir arkadaşlar. Bakın burada ne yaptım? İkinci öncülü cevapladıktan sonra aslında cevabımız ortaya çıkmıştı. Ne olacaktı? Cevabımız açık bir şekilde C olacaktı. Ama yine de kendimizi garanti altına almamız lazım. Aman işte ilk cevabı buldum ben, şey doğru cevabı buldum ben, A seçeneğinde hemen çıktı, diğer seçeneklere bakmama gerek yok demeyelim. Çünkü yanılmış olabiliriz. Bu nedenle sonuna kadar sorumuzu çözelim. Bu da sınavlarda sizlere bir ipucu olsun. Verilen bilgiler bir arada düşünüldüğünde ulaşılabilecek en kapsamlı yargı aşağıdakilerden hangisidir? Yazıyı Sümerler bulmuştur, alfabeyi Fenikeliler bulmuştur, Latin ve Arap alfabeleri Fenike alfabesinden türemiştir. Şimdi bakın ne diyor? En kapsamlı yargı. Bize en kapsamlı yargıyı soruyor.
Buluş ve icatlar farklı uygarlıkların katkılarıyla gerçekleştirilmiştir. Evet, bakın yazıyı Sümerler buluyor ama alfabeyi Fenikeliler buluyor. Latin ve Arap harflerini ise Fenike alfabesinden türeterek buluyorlar. Yani sürekli bir uygarlıkların bir etkileşimi söz konusu. Burada ciddi kapsamlı bir yargı var. Buna ulaşabiliriz ama bakacağız diğer seçeneklere de. Sümerler tarihi devirlerin başlamasını sağlamıştır. Evet, yazıyı bularak bunu sağlamışlardır ama diğer iki maddenin de yorumu lazım. Bu kapsamlı bir şey değil. Fenikelilerin dünya uygarlığına önemli katkıları olmuştur. Evet, yani buna da ulaşırız ama burada Sümerlerden de bahsetmiş. Arap ve Latin alfabesinden de bahsetmiş. O yüzden bu da gider. Dünya üzerindeki alfabeler birbirinden etkilenerek türetilmiştir. Şimdi Fenike alfabesinden Latin ve Arap alfabesi etkilenerek türetilmiş. Ama Sümerlerin çivi yazısından Fenikeliler alfabeyi bulmuyor ki. O yüzden buna da ulaşamayız. En kapsamlı yargı A seçeneğidir. Gerçekten çok güzel, ayırt edici bir soruydu. Hadi bakalım diğer sorumuzda çalışmamıza devam edelim. Özellikleri verilen Türk İslam bilgini aşağıdakilerden hangisidir? Sıfırı matematiğe kazandırmıştır. Günümüzde kullandığımız onlu sayı sistemini ortaya çıkartmıştır. İlgi alanı matematik, coğrafya, astronomidir. Bakın sıfırı matematiğe kazandırmış ve bilinmeyene X e, ismini veren kişidir bu aynı zamanda. Tabii ki de Harezmi. Harezmi bizim için çok ama çok önemli bir kişi. İbn Sina Batı'da Avicenna olarak bilinir. El Kanun Fit Tıp kitabı çok önemlidir. Biruni, Biruni de gerçekten çok önemli bir insan ki Gazneli Mahmut Sarayımın en değerli hazinesidir demiştir onun için. Evet. Anlayışlarından hangilerine tepki olarak söylenmiş olabilir? Bakın tepki olarak söylenmiş olabilir. Yani olumsuz bir şey var burada. Immanuel Kant hangi söz söylemiş? Aklını kendin kullanma cesaretini göster. Bakın aklını kendin kullanma cesaretini göster. Immanuel Kant bu sözünü anlayışlarından hangilerine tepki olarak söylemiş olabilir? Şimdi insanların hür ve sorumluluk sahibi olabileceği fikrine tepki olarak söylememiştir ki. Yani buna bir kanıt olarak söyleyebilir. Orta Çağ'da hakim olan skolastik düşünceye tepki olarak sen başkasının aklına bakma, kendi aklını kullan demiştir. Tabii ki de buna ulaşırız. Çünkü skolastik düşünce kilisenin eleştiriye kapalı, Orta Çağ'da Avrupa'da kilisenin eleştiriye kapalı karanlık düşüncesidir ve gerçekten e, skolastik düşünce, dogmatizm e, o dönemin çok önemli kavramlarıdır. Buna tepki olarak bu söylenmiştir. Kilisenin söylediklerinin tek doğru kabul edilmesine, bakın kilisenin söylediklerinin tek doğru olarak kabul edilmesine diyor. Tabii ki de e, kilisenin aklını kullanma, kendi aklını da kullan. Kilisenin söylediği her şey doğru değildir. Skolastik felsefeye de karşı bir e, sözdür aynı zamanda. Bu üçüncü öncül. Buna da ulaşırız. Bu ikisine tepki olarak ortaya çıkmıştır ama bire tepki olarak ortaya çıkmamıştır. Cevabımız bu nedenle iki ve üçün olduğu C seçeneğidir. Verilen cümlede altı çizili olan durum aşağıdaki ihtiyaçlardan hangisine neden olmuştur? Sanayi inkılabı ile tek tek üretimden makine ile üretime geçilmiştir. Makine ile üretim ihtiyaç fazlası durumunu ortaya çıkartmıştır. Şimdi ben sanayi inkılabıyla ne yaptım? Artık kumaş üretiyorum, elbise üretiyorum. Makinelerde el tezgahları yerine makineleri kullanıyorum. Çünkü çok daha hızlı bir şekilde üretim sağlıyorum bu şekilde ve Normalde benim ihtiyacım on bin kazaksa, on bin gömlekse ben binler, e, daha fazla, yani yüz bin tane gömlek üretiyorum. Peki bu durum neye neden olacak? İhtiyaç fazlası duruma. E, benim ihtiyacım on bindi, ben yüz bin tane ürettim. Kalan bu doksan bini ne yapacağım? Satmam lazım. Satmak için de pazar ihtiyacım var. Tabii ki de e, sanayi inkılabında e, ihtiyaç fazlası üretim pazar ihtiyacını doğurmuştur. Bu nedenle cevabımız B seçeneği. Ham madde ihtiyacı üretim için lazımdır. İşçi ihtiyacı yine üretim için, sermaye ihtiyacı yani para ihtiyacı da yine üretim için lazımdır. Ama ihtiyaç fazlası olduğu için ne yapacağım? Satacağım. Bunun için sattığım pazarları, yani satacağım pazarları e, bulmam lazım. Hadi bakalım diğer sorumuza çalışmamıza devam edelim. Vakıflar ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Hadi bakalım. Belli bir süreye bağlanarak vakıf kurulamaz. Vakıf kurmada süreklilik esastır. Evet, vakıflar geçmişten günümüze e, devam eden çok önemli kurumlardır. Vakıflarda süreklilik gerçekten esastır. Buna ulaşırız, bu doğrudur. Geçmişte büyük hizmetler vermiş olan bütün vakıflar günümüzde önemini yitirmiştir. Hayır. Mesela Darülaceze Vakfı ne yapıyor? Abdülhamit döneminde kurulmuş ama hala ikinci Abdülhamit döneminde kurulmuş ama hala varlığını sürdürüyor. O halde önemini yitirdiğine dair bir şeye biz ulaşamayız. İkinci öncülümüz, burayı baştan aldım bu arada. İkinci öncülümüz, geçmişte büyük hizmetler vermiş olan bütün vakıflar günümüzde önemini yitirmiştir. Hayır, geçmişte devam eden vakıflar günümüzde hala, e, yani geçmişte kurulmuş olan vakıflar günümüzde hala devam etmektedir. Mesela örnek olarak ikinci Abdülhamit'in kurduğu Darülaceze Vakfı'nı örnek olarak verebiliriz. Buna ulaşamayız. Bu nedenle cevabımız B olacak ama diğer seçeneklere de bakalım. Vakıf hizmetleri ülkenin bayındır hale gelmesinde etkilidir. Evet, yolların, köprülerin yapılmasında etkilidir. Vakıflar yardımlaşma düşüncesinden doğmuştur. Tabii ki de amaçları budur. Buna da ulaşırız. Bu nedenle cevabımız B seçeneğidir. Metinde boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Anadolu'nun Türklerin ikinci ana yurdu haline gelişi on birinci yüzyılın ikinci yarısının başlarındadır. Asya'dan göç eden zanaatkar ve tüccar Türklerin yerli tüccar ve zanaatkarlar karşısında tutunabilmeleri için aralarında bir kuruluş yardımıyla sağlam, dayanıklı mal yapabileceklerini düşünmüşlerdir. Bu düşünce ahiliğin kurulmasını sağlamıştır. Ahilik milli bir kuruluş olarak on ikinci yüzyılda ortaya çıkmış, daha sonra nokta noktaya dönüşerek yirminci yüzyıla kadar varlığını sürdürmüştür. Ahilik biliyorsunuz Osmanlı ile birlikte neye dönüşecek? Lonca Teşkilatı'na dönüşecek ve bu teşkilat bu şekilde görevine, faaliyetlerine devam edecek. Çok küçük farklar vardır ahilikle Lonca Teşkilatı arasında. İngiliz tarihçinin bahsettiği Mukaddime adlı eser hangi Türk İslam bilginine aittir? İngiliz tarihçi çok güzel bir yorum yapmış. Mukaddime tarih felsefesi alanında en büyük eseridir. Şimdiye kadar hiçbir çağda hiçbir insan zekası böyle bir eser yazmamıştır. E, Mukaddime kimin eseri? Tabii ki de tarih ve sosyoloji, tarih felsefesinin e, babası, kurucusu olarak kabul edilen kişi İbni Haldun'un çok önemli bir eseridir. Cevabımız A seçeneği.
Şimdi sizlere son bir soru soracağım. Son sorumuz ödül soru. Ödül sorunun cevabını da yorumlara yazmayı asla ve asla unutmuyorsunuz. Umarım hepiniz hak ettiğiniz sonuçları alırsınız. Hadi bakalım, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.